Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz Hello dergi çekiminin kapak yüzü oldu. Yakaladıkları uyum ve enerji Ada Masalı'nın her yeni bölümünde biraz daha ortaya çıkan ve izleyiciyi ekrana kilitlemeye başaran Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz ile yeni sayımızda masal gibi bir kapak çekimi gerçekleştirdik. İyi seyirler arkadaşlar.